Merhaba, Hologram T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de ağır silah modu oynuyoruz. Ağır silah modu bildiğiniz üzere geçen maçımızda oynamıştık ve birinci olmuştuk. Ve bu sefer de birinciliğe, e, olmayı devam ettireceğiz. Bakalım, e, neler gelecek başımıza. Şimdi oyunumuza dilerseniz başlayalım. Güzel. Hiç beklemeden başladık. E, bazı zamanlar bekletiyor. E, ortalama bir dakika falan. Ama bu sefer beklemeden başladı. Şimdi ee, biz nereye atlasak bu sefer ki maçımızda? Şimdi bizim arkadaşlar önce bir sesi tümünü kapatayım. Sadece takım kalsın. Takip etmeyeceğim. Ee, bakalım bizimkiler nereye atlarsa onların yakınına atlayacağım ben de. Evet, o şekilde göreceğiz. Ne bu? Burada ne var? Evet. Oyunumuz başlıyor. Ve uçaktayız. Evet, uçakta bu sefer güçlü takımlar var. Yani insanlar, geçen maçımız kolaydı, bu seferki zorlu olabilir. Elimizden geleni yapacağız. Ben, e, bizimkinin yanına atlayacağım. Ya da onu takip edeyim ben. Direkt atlayalım, yani birlikte atlayalım. Mavinin yanı sıra iki Türk gideriz. Öbür arkadaşlar yabancı herhalde. Evet, uçaktan bizle birlikte atlayanlar oldu. Bakalım bu tarafa gelen olacak mı? O ne? Ha, birinci, bir numaradan geliyor ses. Tamam, sıkıntı yok.
Ben takımımı kapatayım ve şöyle yapayım. Bir numarayı kapatayım sadece. Bir numaradan çok ses geliyor. Evet, küçük bomba atar. Bize kesinlikle bir tüfek çıkması lazım. Evet, roket atar güzel. Uzun şarjörü aldım. Belki U M P falan bulursak. Çanta değil mi o? Evet, çanta güzel. Hadi gidelim. M dört. Evet, M dörtte de dipçiyi buldum. Roket atar aldım çünkü, e, öbürküsü sadece, e, helikopterlere kilitleniyor ve arabalara. Ben bildiğim üzere onun için şu an işimize yaramaz. O, oyun sonunda çok işimize yarıyor. Çünkü millet helikopterle falan gezdiği için. Mesela uzun şarjör de tamam. Aman! Ne oluyor?
Bring up voice chat.
Bir yerden bir bomba atıldı ama bot muydu adam mıydı anlayamadık. Çok hızlı ölenler. Herhalde bizimki atıyor ya. Tam boşuna atman gerek yok. Ben de atayım bari. beş elli altı mermileri alırım.
Şu an kitimiz yok. Helikopter mi o? Bir tane bir şey geçti gibi geldi ama helikopterdi herhalde ya. Evet, helikoptermiş. Evet, burayı lootlamışlar. Evet, biz Pochinki'ye çok yaklaştık ya. Pochinki sıkıntılı yer.
Let's go.
Gidelim. Pochinki çok sıkıntılı yerdir arkadaşlar. Normal modda da ve e, bu ağır silah modunda da öyle. Şey, buna hiç bir şey de bulamadık ya. Ne tutamak ne bir şey, hiçbir şey bulamadık. Pochinki'ye gitme ya. Pochinki'ye gitme. Pochinki sıkıntılı yer. Ben de üst tarafa doğru çıkayım o zaman. Evet, zaten bombalar patlıyor orada. Bize bir el tutamağı falan lazım. Evet, bizimkine çok yakınlar ya. Valla bizimki bombardımana tutuldu orada. Evet, oturdu bombaya. Ben demiştim aslında yani buraya gitmek iyi değil. Ben da kaçalım. Yanlış bir e, strateji gerçekleştirdi.
Bize doğru gelseler iyi ya bizimkiler. Birisi şeyde aşağıda. Daha bir buçuk dakika var kutunun açılması. Evet. Kit de bulduk, güzel. Buraya gelen olmuş. Evet, buraya gelen olmuş arkadaşlar. Tabi okulda adam var şu an kesin. Evet, bir numarada gitti. Eğer şurada araba varsa ileride benim tahminim üzere oradan gideriz. Ee, nereye gideriz? Bayağı bir uzak yerlere gideriz yani. Okulda adam var.
O helikopter mi? Ee, helikopterse hemencecik basıp gideceğim. Belki dört numarayı da alırız. Evet, oturdur o F P. Aslında bir üç x falan alsaydım iyiydi ya. Uçak da ileride. Evet, ben bizimkini almaya gidiyorum. dört numarayı. Hadi be. Tam da önümüzde bina varmış. dört numarayla birlikte gideriz.
İşte buggy'nin bu şekilde yapması var ya. Adamı. Anam bu ne? Ha. Aş. Lan adam öldürdüm la. Ama adam öldü burada. Of. Bizimkini kurtar. Lan var ya burada kaç kişi geldi be. Az daha ölüyorduk ya. Bunda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Güzel. Burada çok güzel indirdik adamları. dört kişi indirdik. Bir araba da burada var. E, o kutuyu ben açacağım. Çünkü kutuda ne çıkarsa benim hakkım yani. Orada ben seni kurtardım. Güzel.
I got supplies.
Gel gel burada.
I got supplies.
Almıyorsan tamam, sıkıntı yok benim için. Tamam gidelim. Güzel. Evet, şu şey biraz uzakta olmuş. Nitro tuşu, ama nitro tuşuna da gerek yok aslında. Evet. Korna çalarak gidelim ki adamlar <laughs> bizi duysunlar. Ama güzel indirdim orada dört kişiyi ya. Evet. dört kişiyi orada çok güzel indirdim. Bir tanesini orada <laughs> hiç yani görmeden önüme çıktı. Ben bizim adam zannettim. <laughs> Meğersem başkasıymış. O da öldü zaten, bayıldı orada araba çarpınca. Yok, oraya gideceğiz de orada bir şey yoktur ya. Orayı toplamışlardır bunlar. Ama bu ne? Ağaçlık. Allah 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 Allah. Yani böyle bir saçmalık görün. Gel gidelim. Hadi sen işaretlediğin kutunun olduğu yere gidiyorum hadi.
Aha otur. Allah'ım yarabbim, bombaya oturduk ya. Ve öldük. Evet. Yeminle burada bombaya oturdum ya. Tüh. Helikopter tam tepemizin üstünde. Ben şeyde so- uzakta olduğunu görseydim, yani uzakta zannettim aslında. Hemen tam tepemizdeymiş ya. Bastılar roketi, geberdik orada. Neyse. Güzel bir maçtı yine de. Ee, dört kişiyi bir aldık. Çok güzeldi. Yani eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki P U B G Mobile, e, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.